Selam arkadaşlar. Antalya'ya tatile gelmişken sizlere de bir otel videosu çekmek istedim. Miracle Resort Otel'de konaklamaktayız. Hava çok güzel. Son günlerimizi yaşıyoruz otelde. Bu sıcak havada anca bu gider. Almanya'da yaz kısıtlı oluyor. Kısıtlı olmasının haricinde 3 vardiya çalışıyoruz. Böylesi rahat tatili yapamıyoruz. Ama eminim bunu videoyu izleyen gurbetçilerin özellikle böyle şeylere daha çok ihtiyacı oluyor. Yani hem Türkiye hasreti hem rahat bir tatil havası. Orada yabancılığı yaşarken burada rahat bir tatil havasını kendi memleketinde daha çok arıyor insan. Şöyle size biraz oteli göstereyim isterseniz. Öğlen saatlerinde şurada havuzda karşıda animasyon ekiplerinin hazırlamış olduğu oyunlar oluyor. Birazdan onlara katılacağım. Özellikle ailesiyle gelenler, yani çocuklu aileler için gerçekten güzel bir otel. Şimdi çocuklar için aktivite imkanları gayet yüksek ve havuzları, oyun alanları çocuklar için gayet yeterli.
Okay, wir geben jetzt eine kleine Information. Heute wir gehen zusammen zur Delfine-Show aus Dolfinarium. Alle Fragen aus Englisch. Heute bis 2 Uhr.
Hiç de boş sayılmaz. Azımsanacak bir sayı değil arkadaşlar. Deniz de sahil de aynı dolulukta şu anda.
Шоу. Можете забронировать поездку в нашем клубе до 2 часов. Спасибо большое.
Bu alanda böyle arkadaşlar. Biz de kumpir aldık. Burası da denize giden yol arkadaşlar.
Żeby dopłynąć w tym.
Otelin kullanım alanları.
Bu tarafa dönünce
Aga, możesz czasami też. Musisz, ale musisz, ale ty musisz swoje na...
şu tarafta beach bar var. Şu tarafta da meyve standı. Kolay gelsin. Voleybol sahası bu tarafta. Burası da akşam üzeri sahil arkadaşlar. Deniz biraz dalgalandığı için pek fazla kimse kalmamış. Şöyle ilerleyeyim. En sevdiğim ses deniz sesi. Otelin kullanım alanı çok büyük olduğu için şu tarafta ilerideki bayraklara kadar, sarı sarı kırmızı bayrağa kadar bulunduğumuz otele ait. Burası otelin iskelesi. Yan tarafta hemen bizim hemen yanımızda Titanic Otel var. Titanic Beach Lara. Yanında Delfin var. Diğer onun yanında yine Delfin var. İleri tarafında yine Delfin var. Delfin'in 3 tane oteli var bu tarafta arkadaşlar.
Şu tarafta gelişten sağ kısım, buradan bakılınca sol taraf oluyor. O mavi kaydıraklı olan yer yandaki otele ait Nirvana, Cosmopolitan Nirvana. Bizim otel şöyle karşıda. Tabii aktivite açısından otelin imkanları gayet fazla. Voleybol sahası var, futbol sahası var. Şöyle karşıdaki Türk bayrağı ve mavi bayrak olan yerde o iskele, karşıdaki iskele Titanic Oteli'ne ait. Çocuklar için ve aileler için çok ideal bir otel olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Bu sıra komple boydan boya çocuklara ayrılmış. Buradan böyle devam etmekte. Çocuklar için böyle aktiviteler de var işte arkadaşlar. Trene doldurmuşlar. Gezdiriyorlar. Şu alanda da yine çocuklara oyun parkı diyebileceğimiz tarzda alanlar mevcut. Şöyle yandan göstereceğim arkadaşlar. Şurası da görmüş olduğunuz üzere o otelin hemen dışı. Otelin hemen dışı tabi girişte çıkışta her iki tarafta da güvenlik mevcut. Otele yabancı girmesin diye. Tabi bu daha öncesinde gittiğim otellerde hep bileklik takılıyordu. Bu otelden olduğumuz belli olsun diye. Bu otelde bileklik takılmadı. Bilmiyorum nedenini, bilmiyorum. Belki resort bir otel olduğu içindir.
Yani onun dışında otelin sadece geçtiğimiz kışın kapanmış koronadan dolayı, normalde hiç kapanmayan bir otelmiş arkadaşlar. Kendi futbol sahası olduğu için ve otelin dışında da ayrı bir yerde de yine kendi futbol sahaları olduğundan dolayı kışın da futbol takımları gelirmiş buraya kamp yapmaya. O yüzden otel yaz kış her zaman açıkmış. Bu da otelin akşam görüntüsü arkadaşlar. Şurası Titanic, o ışıkları yanan yer. Delpin. Karşıda dondurma yeri var, burger yeri var, pizza, kumpir. Yanında iki tane bar var devam eden yerde. Akşam böyle. Burası da otelin giriş kısmı. Önde güvenlik var. Şu yan tarafta hep söylediğim gibi Delpin, Titanic. Burası bizim konaklamış olduğumuz otelin girişi arkadaşlar. Şurada da futbol sahası, basketbol sahası, tenis sahası var. Hadi devam edelim. Son olarak da bu taraftan bir görüntü paylaşayım. Buradan otel videomuzu noktalayalım arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.